Merhaba arkadaşlar. Logaritma videolarımıza devam ediyoruz. Dünkü kaldığımız yerden örneklerimizi de, de ne yapacağız? Çözeceğiz. Ee, bol örnek çözmeye çalışıyoruz. Konunun anlaşılır olabilmesi için konu anlatımını da detaylı bir şekilde her tarz e, konu anlatım kısmını ya da soru tarzlarını göstermeye çalışıyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Örnek otuzda kalmışız. İşlemin sonucu kaçtır? Üstel bir ifade var ikinin kuvveti şeklinde. O yüzden bu ifadeyi gösterirken iki üzeri logaritma üç tabanında on sekiz eksi logaritma üç tabanında elli dört. Bu da iki üzeri logaritma üç tabanında on sekiz bölü elli dört olacak diyoruz. Her iki tarafı on sekizle sadeleştirecek olursak burası bir, burası üç olacak. Yani bu ifade iki üzeri logaritma üç tabanında üç üzeri eksi bir olacak. Yani bu ifade iki üzeri eksi bir, yani bunun sonucu bir bölü iki olacak. Cevabımız A şıkkı olacak diyoruz. Gelelim diğer bir sorumuza. Logaritma beşi vermiş m olarak olduğuna göre logaritma altı virgül yirmi beşin m türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bu ifadeyi kesirli olarak yazalım. Logaritma altı yüz yirmi beş bölü yüz şeklinde yazacak olursak burası logaritma altı yüz yirmi beş eksi bölme işlemi olduğu için logaritma yüz olacak diyoruz. Taban yazmadığı için burası bizim için on tabanında olup burası onun karesi olup bunun sonucu ne gelecektir? Buradaki ifadenin sonucu iki gelecek. Yani logaritma altı yüz yirmi beş eksi iki olacak diyor. altı yüz yirmi beş sayısı beşin dördüncü kuvveti olduğu için logaritma beş üzeri dört eksi iki, yani dört logaritma beş eksi iki olacak. Logaritma beşi kendisi m olarak verdiği için buraya m olarak yazacak olursak dört m eksi iki olacak diyoruz. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Güzel bir logaritma sorusu olmuş. Bu zor bir soru arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ee, K'yı vermiş, M'yi vermiş. dört M sayısının K türünden eşitini istemiş. Şurada K'da e, burada şimdi türünden yazabilmem için tabanların aynı olması lazım. Burayı ikinin kuvvetine göre, burayı ikinin kuvvetine göre düzenlemem lazım. Şimdi şuradan başlayacak olursak logaritma kök sekiz dediğim sayı kök içerisinde iki üzeri üç, yani iki üzeri üç bölü iki olacak. Geldik iki üzeri üç bölü iki yazdık. on beş faktöriyel dedik. bir bölü üç bölü iki logaritma iki tabanında on beş faktöriyel, o da eşittir. Ne oldu? K oldu. Buradan üç bölü ikiyi karşıya atacak olursak logaritma iki tabanında on beş faktöriyel eşittir üç K bölü iki oldu diyoruz. Şimdi bu yaptığımız şu işlemleri silelim, karışmasın. Direkt buradan ne yapalım? Bulduğumuz sonucu eşitleyelim. Yani şu ifadede logaritma iki tabanında on beş faktöriyel eşittir üç K bölü iki olacak diyoruz. Gelelim şimdi M sayısına.
M sayısında e, üçüncü kökten dört. Şuradan gösterelim. üçüncü kök içerisinde dört. Yani üçüncü kökten ikinin karesi. Yani bu ifade iki üzeri iki bölü üç olacak. O zaman logaritma iki üzeri iki bölü üç tabanında on altı faktöriyel, yani bir bölü iki bölü üç logaritma iki tabanında on altı faktöriyel oldu. Bu ifade de üç bölü iki logaritma iki tabanında on altı faktöriyel oldu. Şurayı ikiyi düzeltelim. Bu ne bizim için? M sayısı. M sayısını ama neyin istiyoruz? dört katını istiyor. M sayısının dört katını ne yapalım? Alalım şimdi. E, M sayısı için M sayısı için üç bölü iki logaritma iki tabanında on altı faktöriyel dedik. O zaman dört M sayısı dört ile çarpacak olursak altı tane logaritma iki tabanında on altı faktöriyel olarak yazmış olduk. Şimdi bunu da arkadaşlar ayırırsak, yani on altı faktöriyel var ama içerisinde on beş faktöriyel olacak şekilde düzenlemem lazım. altı çarpı logaritma iki tabanında on altı faktöriyel eşittir. altı parantezinde logaritma, şöyle diyelim, on altı faktöriyeli on altı çarpı on beş faktöriyel şeklinde ayırıyorum. O da iki tabanında on altı artı logaritma iki tabanında on beş faktöriyel. Çünkü logaritma ne yapıyor? Çarpımı toplamaya çeviriyor. Geldik iki tabanında on altı iki üzeri dörtten dört geldi artı iki tabanında on beş faktöriyel üç k bölü iki. Çarpacak olursak yirmi dört artı dokuz k olacak diyoruz. O da ne? A şıkkımız doğru cevap olacaktır diyoruz. Güzel bir soruydu. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Sayıların aritmetik ortalaması bir olduğuna göre x değeri kaçtır diyor. Elimizde iki tane sayı varsa aritmetik ortalaması isteniyorsa bu sayıları toplayıp ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Logaritma üç tabanında x eksi iki artı logaritma üç tabanında iki bölü iki eşittir bir olacak. Tabanlar aynı olduğu için toplamayı ne yapabiliriz? Çarpmaya çevirebiliriz. Logaritma üç tabanında iki çarpı x eksi iki. Bu ikiyi de karşıya atacak olursak iki olarak geçecek. Şuradan da logaritmadan kurtulmak istersek üçü karşıya atacağız. O da taban olarak geçecek. Yani iki x eksi iki üçün karesi. iki x eksi dört eşittir dokuz. iki x eşittir on üç. X eşittir on üç bölü iki olacak. O zaman doğru cevabımız E şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. A ve B türünden eşiti demiş. Türünden sorularında arkadaşlar yapmamız gereken şey sayıyı asal çarpanlarına ayırmaktır. Şimdi kırk sekizi asal çarpanların çarpımı şeklinde yazacak olursak on altı çarpı üç yani ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç olacak. O zaman buradan logaritma kırk sekiz dediğim sayı bizim için logaritma ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç. Çarpmayı da toplamaya çevirirsek iki üzeri dört artı logaritma üç olacak. dördü de başa atacak olursak dört logaritma iki.
dört logaritma iki artı logaritma üç olacak diyoruz. Logaritma ikiyi A vermiş, logaritma üçü B vermiş. O zaman bu ifade dört A artı B olacak diyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. Logaritma ikinin yaklaşık değerini vermiş, sıfır virgül üç olduğuna göre logaritma on iki buçuk ifadesinin değeri kaçtır demiş. Logaritma on iki buçuk yani yüz yirmi beş bölü on şeklinde yazacağız. Bölme işlemi olduğu için logaritma yüz yirmi beş eksi çıkarmaya çevireceğiz. Logaritma ne oldu? on oldu. Şimdi burada taban görünmediği için bunlar on tabanında. O yüzden buradaki ifade on tabanında on olduğu için bunun sonucu ne gelecek? bir gelecek diyoruz. Gelelim şimdi logaritma yüz yirmi beşi beşin üçüncü kuvveti eksi bir şeklinde yazdık. Yani bu ifade üç logaritma beş eksi bir oldu. Logaritma beşin arkadaşlar daha önceki derslerde vermiştik. Şöyle bir eşitliği var. bir eksi logaritma iki ne yapabiliriz? Bunu gördüğümüz yere yazabiliriz. O zaman getirip yazacak olursak üç parantezinde bir eksi logaritma iki eksi bir oldu. Bu ifadeyi dağıtacak olursak üç eksi üç logaritma iki eksi bir oldu. Yani iki eksi üç logaritma iki oldu. iki eksi üç logaritma iki gördüğüm yere sıfır virgül üç yazdım. iki eksi sıfır virgül dokuz. ikiden de sıfır virgül dokuzu çıkarırsak bir virgül bir cevap olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. A sayısı logaritma on iki tabanında kırk sekiz olduğuna göre B sayısı logaritma on iki tabanında üç ifadesinin A türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız lazım? Bakalım bir kırk sekizi çözümlesek oradan on altı çarpı üç gelir ama on altıdan bir sadeleşme gelmez. Şıklarda ne var? Hep tam sayılar var. Tam sayı elde edebileceğimiz şekilde bir şey düşünmemiz lazım. on ikinin kuvveti, yani taban on iki olduğuna göre on ikinin kuvveti olarak bir şeyler düşünmemiz lazım. Sanki gördük gibi A artı B desek logaritma on iki tabanında kırk sekiz artı logaritma on iki tabanında üç. Logaritmada toplamayı ne yapıyordu? Çarpmaya çeviriyordu. O zaman bu ifade logaritma on iki tabanında kırk sekiz çarpı üç yüz kırk dört oldu. Yani buradan A artı B dediğim ifade logaritma on iki tabanında on ikinin karesi olup iki başa atıp logaritma on iki tabanında on ikide bir olduğu için A artı B buradan ne geldi? iki geldi. A türünden dediği için B'yi yalnız bırakacağız. iki eksi A olacak diyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Örnek otuz yedideyiz. Ee, yukarıda pay kısmında iki kare farkı var. Aşağıda da toplama ve çıkarma var. Şimdi iki kare farkı olan kısmı yazacak olursak logaritma altı eksi logaritma üç fark çarpı logaritma altı artı logaritma üç şeklinde ne yaptık? iki kare farkını açtık. Çıkarmayı bölmeye çevirdiği için logaritma nasıl yazacağız? altı bölü üç olacak. Çarpı diğerini de çarpmaya çevirdiği için altı çarpı üç olacak. Yani pay kısmı logaritma iki Çarpı logaritma on sekiz olacak. Şimdi gelelim payda kısmına bakalım. Payda kısmında şöyle yapalım. Şimdi logaritma bir bölü üç ile yirmi yedi bölü dört çarpım durumunda. Çünkü toplamayı ne yapacağız? Çarpmayı çevireceğiz. bir bölü üç çarpı yirmi yedi bölü dört. Şimdi burada bir çıkarma işlemi var. Bu da bize bölme olarak gelecek. İster şu şekilde yazın. bir bölü sekiz olarak yazın. İsterseniz de arkadaşlar birinci sabit ikinciyi ters çevirip çarpma mantığıyla direkt yanına sekiz bölü bir olarak ne yapabiliriz? Getirebiliriz. Tabanlar da zaten yazmadığına göre hepsi ne olacak? on olacak diyoruz. Sadeleştirecek olursak bununla bunu sadeleştirdik dokuz, bununla bunu sadeleştirdik iki. Yani logaritma on tabanında ne oldu? on sekiz. Evet, şimdi düzenleyelim. Yukarıda logaritma iki çarpı logaritma on sekiz vardı. Aşağıda da logaritma on sekiz var. Sadeleştirecek olursak logaritma iki cevabımız olacak. Yani A şıkkı doğru cevap olacak diyoruz. Evet, yeni bir konu başlığımız var burada. Logaritma fonksiyonun en geniş tanım kümesi. Yani e, tanım, tanım kümesi bizim için önemlidir arkadaşlar. Tanımlı olduğu aralıkta bir fonksiyon olabilir. O aralığın dışında o ifade ne logaritma olabilir ne de fonksiyon olabilir. Şimdi logaritmayı nasıl tanımlamış? Fonksiyonu logaritma a tabanında x olarak tanımlamış. Bunun tanımlı olabilmesi için üç şartı var. Birincisi taban dediğimiz sayı, yani a benim için burada taban. Taban dediğim sayı a sayısı birden farklı olacak. İkincisi a dediğim sayı sıfırdan büyük olacak. Üçüncüsü de x dediğim sayı sıfırdan büyük olacak. Bakın eşitlikler yok. Bu durumun üçü de gerçekleştiği durumda biz buna ne diyoruz? Tanımlı olacak diyoruz. Bu karşımızda sadece logaritmada değil fonksiyonlar kısmında da çıkıyor. Ve biliyorsunuz ki A Y T'de birçok konuyu bir anda ne yapabiliyorlar? Birleştirebiliyorlar. Şimdi gelelim sonra örneklerine bakalım. Gelelim ilk örneğimize. Bu konunun bu kısmında arkadaşlar ikinci dereceden eşitsizlik de bilmeniz gerekebilir. Yazdıkları şeye göre değişir. Fonksiyona göre değişir. Şimdi gelelim üç kısma ayırdık. Burası bizim için A, burası da bizim için ne? X olan kısım. Geliyorum sırasıyla yazıyorum. X eksi üç farklıdır bir olmalı. X eksi üç büyüktür sıfır olmalı. yedi eksi x büyüktür sıfır olmalı. Bu üçünün aynı anda sağlanması lazım. X buradan dörtten farklı olmalı. dört değerini yazarsak taban bir yapıyor. Logaritmanın tabanı bir olmaz. Niye? Üstelin tersi olduğu için. X büyüktür üç olmalı. üçten büyük bir sayı olacak. yedi büyüktür x, yani x küçüktür yedi olmalı. Şimdi bu aralıktaki değerleri yazacağım. üçten büyük, yediden küçük dört olmayacak. beş, altı değerler oluyor. Aralıktaki zaten bizden ne istemiş? Tam sayılarını istemiş. Tam sayıların toplamı kaç yapar? on bir yapar diyoruz.
Gelelim ikinci örneğimize bakalım. Logaritma beş tabanında dokuz eksi x karenin tanımlı olduğu en geniş aralık. Şimdi normalde buraya yazdığım sayının birden farklı sıfırdan büyük olması lazım. beş sayısı hem birden farklı hem sıfırdan büyük, istenilen şartı sağlıyor. O zaman geriye bir şartımız kaldı. dokuz eksi x karenin sıfırdan büyük olması lazım. İkinci dereceden bir ifade olduğu için ikinci dereceden eşitsizlik olur. Yapmamız gereken şey ise çarpanlarını ayırıp kökleri bulup tablo oluşturmak. Burasını öncelikle dokuz eksi x kare eşittir sıfır gibi düşünüyoruz. Çarpanlarını ayırırsak üç eksi x'e üç artı x eşittir sıfır oluyor. Yani x buradan üç, x buradan ne geldi? Eksi üç. Sonra bu ifadede küçükten büyüğe doğru kökleri yazıyoruz. Yazdığımız köklere göre bir eşitsizlik tablosu oluşturuyoruz. Burası eksi sonsuza, burası artı sonsuza gidecek. E, elimizdeki fonksiyon dokuz eksi x kare sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. E, en sağdan başlayacağız. Bir de en büyük dereceli terimin önündeki işarete bakarak başlayacağız. Burada en büyük derecemiz x kare olduğu için x karenin önündeki işaret eksi olduğu için sağdan eksiyle başladım. Köke geldim, işaret değiştirdim. Köke geldim, işaret değiştirdim. Benden istediği şey sıfırdan büyük olmasını istiyor. O yüzden aralığımız eksi üç ile üç aralığı olacak diyoruz. Yani cevabımız E şıkkı. Evet, gelelim bir sonraki örneğimize bakalım. üç tane şartımız var. Birincisine x eksi beşin birden farklı olması, yani x burada altı olamaz diyoruz. X eksi beşin sıfırdan büyük olması, yani x burada beşten büyük sayılar olacak. Bir de bunun haricinde eksi x kare artı dokuz x artı on dediğim sayının sıfırdan büyük olması lazım. Bu ifadeyi isterseniz negatifle çarpalım, eksiyle çarpalım. X kare eksi dokuz x eksi on küçüktür sıfır yapalım. Şimdi buradan ne yapalım? Biz bunu çarpanlarını ayırıp köklerini bulup tablo oluşturalım. X'e x eksi ona bir dedim. Kökümün biri buradan x eşittir on geldi. Diğeri de eksi bir geldi. Şimdi eksi bir ve on değerlerine bakarak tablo oluşturacak olursak. Evet. Buradan burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz olacak. Fonksiyonumuz da x kare eksi dokuz x eksi on sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Eksiyle çarptığımız için. X karenin öndeki işarete baktık. Artı. O zaman artıyla başladık. Köke geldik. İşaret değiştirdik. Köke geldik. İşaret değiştirdik. Bizden sıfırdan küçük olmasını istemişti. Bu şartı ne yapacak? Sağlayacak. Şimdi buraya bakalım. Eksi bir ile on arasında kümedeki x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Bir de bizden ne istemişti? beşten büyük olmasını istemişti. O zaman ikisinin kesişimi eksi bir ile on aralığıyla beşten büyük olma kısmı beş ile on aralığında olacak. altı da olmayacak. Geriye kalan sayılar yedi, sekiz, dokuz. Bunları toplarsak kaç yapar? yirmi dört yapar diyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz.
Evet, tanım kümesi ile ilgili bir diğer sorumuza bakalım. iki eksi x farklıdır bir olacak. O zaman x buradan bir olmaması gerekir. Elde var bir. iki eksi x büyüktür sıfır olması lazım. Yani x ikiden küçük olması lazım. Bu da iki. Şunları silelim. Tamam. Şimdi bunun haricinde bir de x küp x küp artı x kare eksi on iki x'in sıfırdan büyük olması lazım. X parantezini alırsak x kare artı x eksi on iki büyüktür sıfır diyeceğiz. Yani buradan çarpanlarını ayıracak olursak x artı dörde x eksi üç büyüktür sıfır olacak. üç tane kökümüz var. sıfır, eksi dört, üç olacak. Şimdi kökleri küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Eksi dört, sıfır, üç. Buradan eşitsizlik tablosunu çizeceğiz. Fonksiyonumuz x küp artı x kare eksi on iki x büyüktür sıfır fonksiyon olacak. En büyük derecenin işaretine bakıyoruz. Artı. O zaman artıyla başladık. Köke geldikçe işaret değiştirdik, işaret değiştirdik, işaret değiştirdik. Evet, sıfırdan büyük olmasını istediği için bu aralıklar bizim için bunu sağlayacak. Aynı zamanda iki tane şartım vardı. ikiden de küçük olması lazımdı. O zaman şuradaki aralığı hiç alamayız arkadaşlar. O yüzden burası gitti. Geriye sadece ne kaldı? Eksi dört ile sıfır aralığı kaldı. Bu aralıkta bir de bir var mı diye bakıyoruz. Bu aralığın içinde yok zaten. Şurayı kontrol etmemiz lazımdı. Birden farklı olması gerekiyordu. Olmadığı için onu hiç almamıza gerek kalmadı. X tam sayılarının toplamı diyor. Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Toplarsak eksi altı yapar. Yani cevabımız C şıkkı olacak diyoruz. Evet, tanım kümesi ile ilgili bu kadar sorularımız arkadaşlar. Ee, burada bitirelim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.